Selamlar. Çoğu öğrencimizin bilmediği bir kısa yola karşınızdayım. Hemen geçelim. Elimizde sin ve cos var. Biz bunların sıfırdan doksan dereceye kadarki olan değerini bulmak istiyoruz. Öncelikle yapman gereken şey ne biliyor musun? Direkt hepsinin paydasına ikiyi güzelce yaz. Sonra sin sıfırdan başlayıp doksan dereceye kadar olan ki kısımda sıfırdan dörde kadar ilerle. sıfır, bir, iki, üç, dört. En sonda ise pay tarafına karekökü eklediğin anda sin'den, yani sin sıfırdan sin doksan dereceye kadar ki olan tüm değerleri bulmuş olacaksın. Aynı şekilde cos için de paydaya güzel bir şekilde ikileri yaz. Bu sefer cos'ta tam tersi başlayacaksın. Yani doksan dereceden sıfıra doğru gideceksin. sıfır, bir, iki, üç, dört. Burada da kareköklerimizi unutmuyoruz. Güzel bir şekilde. Şimdi bunu düzenlemek istersek zaten sin, e, kök sıfır bölü iki sıfır gelecek. Kök bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki. Burası ne olur? bir olur değil mi? Kök dörtten iki gelecek zaten bir olur. Aşağı kısma gelirsek aynı şekilde kök dört bölü ikiden bir gelecek. Kök üç bölü iki gelecek. Kök iki bölü iki gelecek. Kök bir bölü iki gelecek. Ve gördüğünüz üzere sıfır gelecek. Bu şekilde bir kısa yol arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.